Artık rüyanızda görürsünüz bizim paraları.
Sultan gibi kızım olduktan sonra zengin adam çok benim kızıma.
Para para yeter ana be. İlişme şu şoparlara.
Kim adi şoparmış gördük. Paranız için kanınızı satarsınız siz be.
Ayıp oluyor ama.
Hadi lan.
Ama kedileri gibi sanarlar herkesi be.
Ferhat gel oğlum. Bu sahte romanlarla uğraşılmaz. Gel gidip kahvede bir çay içelim.
Gidelim baba. Pembeden intikamımı aldım ya, üstüne bir keyif çayı içelim.
Hadi, hadi ulan naş hadi.
Hadi abi eğlenceler.
Hadi.
Haydi haydi.
Hadi
Anca gidelim.
Yürü kız hadi içeri.
Çık kız.
Hadi.
Bakar mısın?
Buyurun. Bir şey mi istemiştiniz?
Bu resimdeki adamı tanıyor musun?
Çantasını bulduk da onu verelim dedik kendisine.
Öyle mi? Ferhat'ı kim tanımaz ya? Bizim mahallenin en has delikanlısıdır kendisi.
Sonunda bulduk herifi abi.
Artık avucumuzda sayılır. Nerede oturur bu Ferhat?
Muharrem iki çay yapsana bize.
Siz niye arıyorsunuz ki Yunus'la Ferhat'ı?
Muharrem iki çay yapsana bize. Ne diyorsun be? Ne diyor bu Ferhat, sen anladın mı?
Ferhat mı? Gel buraya. Kalk, kalk. Söyle lan. Nerede paralar?
Ne para mı? Ne parası? Bizde para falan yok.
Bu altın dişler ne o zaman? Para çantası nerede? Konuşun.
Para da çantada görmedik. Hasta etmeyin adamı.
Öyle mi? Görmediniz demek. Doktoru çağırın.
Hasta etmeyin derken yanlış anladınız. Doktora gerek yok. Bak gene de insaniyetli adamlarmış Ferhat. Bak doktor çağırıyorlar.
Aa, doktora baksana baba.
Aa!
Seç birini.
Ne olacak onlar?
Dişlerini çekeceğim. Azıcık cız yapacağım.
Ben dişçiden korkarım. Kurban olayım yapma. Ya iki tane altın diş meselesini çok büyüttünüz ya.
Merak etme. Onları ellemeyeceğim. Geri kalanları çekeceğim.
Dur bari morfin vursaydınız.
Kim ulan benim paramı çarpan he? Ben adamı yaşatır mıyım?
Yakaladık Tahir Baba. Şu herif çalmış senin paranı.
Duydum ki hastanede kan vermişsin bana. Hayatımı kurtarmışsın. Alemde iyilik yapanı unutmayız. Vay vay <laughs> vay be! Vay vay! <laughs> Yahu kardeşimiz gelmiş bizim mekanımıza be! No, hayrola? Sık sık karşılaşıyor olduk bakıyorum ha?
Kan çekiyor herhalde Tahir Baba.
Güzel espri. Tuttum bunu. Bu delikanlı kan verip hayatımı kurtarmıştı benim. Çabuk çay söyleyeyim bakayım hadi.
Demek karışan çanta senin de ha Tahir Baba.
Çanta evde baba. Yalnız bir miktar harcadık.
Sizin canınız sağ olsun be.
Borcumuz olsun. Öderiz onu Tahir Baba.
Aa, ayıp ettiniz be. Ferhat gibi bir delikanlıya o paralar helal hoş olsun be. Benim ona icabında can borcum var be.
Yo vallahi ödeyeceğiz. Hem de bu gece ödeyeceğiz. Hem de fazlasıyla ödeyeceğiz.
Nasıl?
Hasan'ıma köstek sat, köstek zincir takacağım maridudu, köstek zincir takacağım maridudu. Hasan'ım Hasan'ım Roman Hasan'ım, dillere destan geyik Hasan'ım. Hasan'ım Hasan'ım geyik Hasan'ım, dillere destan Roman Hasan'ım. Maridudu şu düğünü yapalım, karşılıklı göbek atalım. Maridudu şu düğünü yapalım, karşılıklı göbek atalım. Göbeğini göbeğime yapıştır, acemiyim yavaş yavaş alıştır. Göbeğini göbeğime yapıştır, acemiyim yavaş yavaş alıştır. Hasan'ım Hasan'ım Roman Hasan'ım, dillere destan geyik Hasan'ım. Hasan'ım Hasan'ım geyik Hasan'ım, dillere destan Roman Hasan'ım.